Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'nın Nilüfer bölgesinden sesleniyoruz ve Nilüfer bölgesinde cep teknik servis sektöründe faaliyet gösteren Resul Bey ile birlikteyiz. Şimdi Resul Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz.
10 yıldır bu sektördeyim. 5 yıl önce kendi yerimi açtım ve 1 yıl önce ikinci şubemi açtım. Şu an bulunduğumuz yer ikinci şubemiz. Burada faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Evet, 10 yıldır sektörün içerisindesiniz. Aslında uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz ve şu anda iki şubeye sahipsiniz. Bursa bölgesinde şu an ikinci şubeniz olan Nilüfer şubesindeyiz. İlk şubemiz neredeydi?
İlk şubemiz Ataevler'de, ikinci şubemiz Beşevler'de. İlk şubemizde genel tamir yapmaktayız. Ekran değişimi, batarya değişimi, basit tamirler yapmaktayız. İkinci şubemizde anakart tamiri yapılmaktadır. Genelde sıvılı, darbeli cihazlar, teknik servislerde onarılmayan cihazlar. İkinci şubemizde kuracağımız ekiple tamir edilecek. Bu şekilde.
Ve bu şekilde sürdüreceksiniz faaliyetlerinizi. İki şube halinde devam etmeyi düşünüyorsunuz. Teknik servis dediğimizde aklımıza tabii ki birçok hizmet gelebiliyor ama sizde bulunan hizmetler nelerdir?
Teknik servisimizde telefon tamiri, tablet tamiri, darbeli cihazlar, yani darbeli telefonlar, suya girmiş telefonlar, bu tarz ağır darbe görmüş cihazlar özellikle bu şubemizde işlem yapıyoruz. Özellikle yetkili servislerde onarılması mümkün değil, hurdaya ayrılmış, perte çıkmış cihazları buradaki ekibimizle rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Buradaki şubemizin asıl amacı zaten ağır darbeli cihazlar, kullanılamaz haldeki cihazları onarmak için kuruldu burası. Bu şekilde.
Aslında burası bir cep hastanesi gibi bir yer anladığım kadarıyla. Kimsenin bu telefon artık yaşamaz dediği, bu telefondan artık bir şey olmaz dediği problemlerde bile siz burada kurduğunuz ekiple birlikte o telefonları normal haline, daha sağlıklı haline çevirebiliyorsunuz. Peki bunu yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle hasar tespiti yapıyoruz ve kalıcı çözüm üretmek için cihazın aldığı darbeye göre ya da bulunduğu duruma göre neler yapabileceğimizi müşterimize paylaşıyoruz. Müşteriyle bilgi verildikten sonra cihazın onarımı için ne gerekiyorsa, ekran değişimidir, güç işlemleridir ya da anakart üzerinde bir tamirdir. Bununla ilgili bilgiler verdikten sonra kalıcı bir çözüm üretmek için teknik servis ekiplerimiz elinden geleni yapıyorlar.
Evet, kalıcı çözüm aslında teknik servis dediğimizde hepimizin aklına soru işareti bırakan bir problem. Çünkü biz telefonumuzu tamir ettirdikten sonra bir hafta içerisinde aynı sorunu tekrar ettiğini görüyoruz ve bu da tabii ki bizi üzüyor. Önemli olan arızanın tamamen kalıcı olarak çözülmesi ve siz bu konuda iddialısınız. Peki bunun dışında telefonlarımızda problem yaşadığımızda biz o telefonların tekrardan bize geri dönüş süresini de öğrenmek istiyoruz. Çünkü telefon bizim şu anda en temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Hız konusunda da bu kadar iddialı mısınız?
Bursa'da 2 saat içerisinde teslim eden yani iddialı bir firmalıyız. Bu konuyla ilgili zaten evden al hizmetimiz var. Kuryelerimizi gönderiyoruz. Kuryelerimiz evlerden ya da iş yerlerinden aldığında, iş yerinizden çıkamadığınızda veya evden çıkamaz durumda olduğunuzda adresinizden alıp 2-3 saat içerisinde onarıp geri dönüş olmayacak bir şekilde teslim ediyoruz adrese tekrar. Bu konuyla ilgili şu an VIP araç tasarlıyoruz. Acil çünkü şu anki insanların en önemli şeyi zaman. Zaman kaybetmek istemiyorlar. Zaman kaybetmek istemedikleri için de bulundukları ortamda hızlı bir şekilde çözüm arıyor müşterilerimiz. Bu konuyla ilgili talep gördük. Uzun süredir de projemizdi zaten. Yeni faaliyete geçiriyoruz. Araçlarla adrese gidip adreste müşteri karşısında cihazı onarıp tekrardan müşteriye teslim ediyoruz. Yani 10-15 dakika içerisinde, 20 dakika içerisinde cihazı onarıp teslim ediyoruz şu an.
Evlerimizden ya da iş yerlerimizden çıkamadığımız ya da acil bir işimiz olduğu dönemlerde maalesef telefonumuzu teknik servise getirip o zamanı harcamak istemiyoruz. Bunun için yaptığınız güzel bir çalışma var. Kurye sistemiyle birlikte evlerimizden ya da iş yerlerimizden telefonlarımızı alıp 2-3 saat içerisinde, 2-3 saat gibi aslında iddialı bir saat dilimi içerisinde hem arızasını gideriyorsunuz hem de tekrar bize ürünümüzü teslim ediyorsunuz. Peki bunun dışında size hem ulaşabileceğimiz hem de faaliyetlerinizi daha rahat bir şekilde görebileceğimiz bir sosyal medya hesabınız var mı?
Evet, hesaplarımız var. Burada yaptığımız işlemleri paylaşıyoruz. Müşterilerimiz de buradan görebilir, yorumlarımızı okuyabilir. Bu konuda iddialı olduğumuzu yani anlayabilirler.
Evet, zaten yorumlarda bizler de gördük. Hakkınızda hizmetlerinizden alınan geri dönüşler gayet ortada. İzleyicilerimiz de güvenebileceği bir teknik servis arıyorlarsa zaten Bursa bölgesinde direkt sizleri arayacaklardır. Peki faaliyetlerimizden bahsettik. Aslında biraz farklarımızı da anlattık ama sizi siz yapan özellikleriniz nelerdir? Özellikle Bursa'da bu kadar güzel bir konumda olmanızı ne sağladı?
Uzun süredir bu sektörde olmamız, yani 10 yılı aşkındır ben bu sektördeyim. Ekibim de aynı sürede benimle birlikteydi. Daha önceden tüm Bursa'ya tamir yapan bir farklı özel bir firmada çalıştım. Ardından tüm Bursa'daki teknik servislere hizmet veren bir firma kurmaya karar verdik. Asıl amacımız zaten, önceliğimiz tabii ki müşteri ama onun dışında ayrıca bayilerimiz de mevcut. Yani Orhaneli'den, Osman Gazi'den farklı telefonculara bıraktığımız ürünler de bize geliyor. Biz burada tamirini yapıyoruz. Tekrardan bu bayileri kazandık yani. Bu sayede Bursa genelinde bilinen bir firma haline geldik. Bu sayede Bursa genelinde şubeleşerek birçok şubemizi göreceksiniz.
Evet, ilerleyen zamanlarda inşallah çok daha fazla şubeleştiğinizi görürüz ve Bursa genelinde zaten şu anda da çok aktif ve faaliyetlerini sürdüren bir firmasınız. Hem bunu bireysel müşterilerinizle yaparken hem de bayileşme yöntemini de kullanıyorsunuz. İnşallah ilerleyen dönemlerde faaliyetlerinizi daha sık görmeyi bizler de diliyoruz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle biz teşekkür ederiz sizlere. Buradan tüm izleyicilerimize seslenmek istiyoruz. Tüm Türkiye genelinde yaptıramadığınız, teknik servislerde olmaz dedikleri veya Zamanınız olup götüremediğiniz cihazları tüm Türkiye genelinde bizlere kargolayabilirsiniz. Kargolara dönüş süremiz 3 iş günü içerisinde gönderilen tüm kargolara dönüş yapıyoruz. Ve bu işlemleri yaparken müşterilerin kişisel verilerini kaybetmeden onarmaya çalışıyoruz. Türkiye genelinde Ticaret Bakanlığı'nın zorunlu kıldığı mesleki yeterlilik belgesine sahip işletmelerden biriyiz. Biz teknik servis konusunda çok iddialıyız ve tüm müşterilerimizi bekliyoruz.